Son dakika haberi, Süper Lig'de şampiyonluk hasretini sonlandırmak isteyen Fenerbahçe'de transfer taarruzu sürüyor. Kadrosuna birçok yıldızı katan Sarı Lacivertli yönetim orta saha transferi için harekete geçti. Rus basınında yer alan Brezilyalı gazeteci Fenerbahçe yöneticilerinin orta saha oyuncusu için görüşmelere başladığını duyurdu. İşte detaylar. Hazırlıklarını Can Bartu tesislerinde sürdüren Fenerbahçe'de transfer gelişmeleri devam ediyor. Kanarya'nın gündemine son olarak Zenit forması giyen Wendel geldi. Brezilyalı gazeteci Fabio Aleixo'nun bildirdiği habere göre Fenerbahçe ve Palmeiras yıldız orta saha oyuncusu için Rus kulübüyle görüşmelere başladı. Orta saha rotasyonunu güçlendirmek isteyen Sarı Lacivertlilerde İsmail Kartal Wendel'in transferine sıcak bakıyor. Ayrıca Wendel'in Rusya'dan ayrılmak istediği de aktarıldı. 3 sezondur Rusya'da top koşturan 25 yaşındaki oyuncu kariyerine başka bir kulüpte devam etmek istiyor. Bonservisine 20 milyon euro Zenit Brezilyalı orta saha oyuncusuna 3 yıl önce 20 milyon euro bedelle Sporting'den kadrosuna katmıştı. Wendel geçtiğimiz sezon Zenit formasıyla 33 maçta görev aldı. Orta saha pozisyonunda görev alan Wendel, 9 gol 3 asistlik katkı sağladı. Rus ekibiyle 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan oyuncunun piyasa değeri 24 milyon euro olarak gösteriliyor. 28 Ağustos 1997 tarihinde Duque de Caxias'ta dünyaya gelen Wendel, profesyonel futbol kariyerine altyapısından çıktığı Fluminense'de başladı. 25 yaşındaki orta saha oyuncusu daha sonra Sporting Lisbon ve Zenit formalarını giydi. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.